de baskısı ve tazyikiyle bir CHP'li baskı altına alıyorlar. CHP de İmralı meselesinde tabii birden fazla nedenle çok da böyle kararlı gibi durmuyor. Hatta kafalar karışık olduğunu biliyoruz. Bir ara şey denediler. Hatta ben tweet attım. Kim bu akıl veriyorsa büyük kötülük yapıyor CHP'ye. Yani Öcalan değil de Demirtaş olsun. Yani sanki böyle Öcalan ve Demirtaş arasında bir ayrılık üzerine oyun kurma gibi küçük hesapları tavsiye edenler oldu.
Kardeşim. Masanın başındaki Öcalan kardeşim, bu tartışılmaz.
Demirtaş onu baştan kesti zaten. Hatta bugün bir haber var. Girmeden önce konuştuk ya seninle. Komisyon İmralı'ya gideceği gün CHP'de Demirtaş'a gidecek diye. Şimdi tabii ön çalışmasını doğru yapmazlarsa Demirtaş'ın onlara ne söyleyeceğini ben biliyorum. Tahmin edebiliyorum. Adres orasıdır diyecek yine.
Ya Öcalan dışında bir şartı olamaz ki zaten.
Ha, onu diyecektir.
Mümkün değil.
Hatta şöyle bir propagandayla Demirtaş'a gitmeye kalkarlarsa, ben uyarıyorum bu konuda. Eğer toplumsal algı, kamuoyu algısında biz tabii İmralı'ya gidiyor, biz onu da çok desteklemiyoruz ama biz de Demirtaş'a gidiyoruz derse bak Demirtaş şunu yapar, Demirtaş şunu yapar, gelmeyin kardeşim der.
O hata olur. Diyebilir.
Gelmeyin kardeşim der ve rezil eder.
Görüşmeyebilir tabii ki. Ya o yanlış bir hareket olur.
Dolayısıyla bu küçük hesaplardan Cumhuriyet Halk Partisi'ne çıkması lazım. Bir hafta 10 gün sonra kurultayı var. O çok önemli.
Evet.
28-30 Kasım'da kurultayını topluyor. İşler aslında kötü gitmiyor. Mesela İBB iddianamesinde değişti.
Ya bugün her şey değişti.
Aslında İBB iddianamesi açıklandı. Biz geçen programda bekliyorduk. Ayrıntılar ortaya çıkınca biz de gördük. Kamuoyunda artık hani ne deniyordu? Bundan bir yıl önce ya da işte aylar öncesinde sokağa çıkamayacaksınız, insan içine çıkamayacaksınız diyen iktidar ve bu operasyonun yürütücüsü çevreler aman bu iddianame konuşulmasın diye çaba sarf etmeye başladılar. Kim insan içine çıkamıyor?
Evet.
Kim iddianameyi göğsüne vura vura bir anlamda döş döve döve derler halk arasında meydan okuyor.
Evet.
O anlamda CHP'yi de rahatlatan bir tablo ortaya çıktı. Çünkü gerçekten işi boş çıktı. Bugün Tuncer Bakırhan da bence o tabuta son çiviyi çaktı.
Darbesini vurdu. Evet. Evet.
Yani öyle ayrıntıya da boğularak şu şöyle yapısal olarak biz baktık, inceledik, arkadaşlar da inceledi dedi. Yani ben baktım demedi. Yani bir kurumsal inceleme yaptık.
Evet.
Bir mantık yok. Yapısal olarak nasıl altının boş olduğunu ifade etti. Ve altındaki zemini çekti. Bahçeli'nin yaptığı açıklamayla bunu düşündüğünde artık Türkiye herhalde erken seçime doğru gidiyor.
Eyvallah 20 Ekim, 22 Ekim'e dönüldü tekrar. Şimdi bunlar hatırlarsan hani derdin ya Bahçeli bir gün seni ya tutuklatacak ya da like atacak. Yani 22 Ekim'de de hatırlıyorsan demiştik ki ya Bahçeli Bey ben aylarca yazdım. Bunlarla olmayacak bu iş. Gel sen bu işi CHP ile yap. Ama biraz daha zorlarlarsa çünkü bak şöyle söyleyeyim. Bir yıl boşa geçti kardeşim. Bir yıl boşa geçti. Yani sırf bu ayak sürüme yüzünden. Dur onu bırakmayayım, dur bunu bırakmayayım, dur şunu da alayım diye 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 365 gün ki çok önemliydi. Ya 365 günde Suriye'de neler olduğuna bak, Türkiye'de neler olduğuna bak.